Düğün sezonu yaklaşıyor. Evlenmek isteyen çiftler en çok ne kadar masraf yapacağını merak ediyor. Biz de şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen Evlilik ve Düğün Hazırlıkları Festivali'ndeyiz. Ankara'da düzenlenen fuar çiftlere farklı seçenekler sunuyor. yirmi dört Şubat'ta başlayan festival yirmi yedi Şubat'a kadar evlenecek çiftleri bekliyor.
yirmi yıldır bu sektördeyim. Yani düğün salonunda ne, ne gerekiyorsa masa örtüsünden tutun, sandalyeler, süsleme, vazolarımız detaylı bütün şeyleri verebiliriz malzemelerimizi. Ortalama şimdi şöyle söyleyeyim. Suplanın ortalama fiyatı fuara özel kampanya yaptık mesela otuz beş T L'den bunları veriyoruz. Vazolarımızın fiyatları yine ayrı iki yüz elli T L'den veriyoruz. Şöyle başka ne anlatayım? Mesela takımız var dört buçuk milyara veriyoruz onu da. Arka fon süslemek için ışıklandırma bu da bin iki yüz T L'den. Işıklı taklarımız var. Bunu böylece üç buçuk T L, üç buçuk milyara veriyoruz. Bu şekilde. Derseniz böyle ağaçlar, yapay ağaçlar hepsi kendi emeğimizden yapılmış, orijinal. Onu da üç buçuk milyara veriyoruz yine ayrıca. Böyle bir değişik takımız var. Mumlarla aydınlanıyor bu da. Mumlarla olan bir olay. Bu da böylece konsept olarak dört buçuk geliyor. Şeyinden, sehpalarından beraber dört buçuk milyar. Yine böyle kır mekanına uygun düşünürseniz kır mekanı masalarına uygun keten masa örtülerini veriyoruz. Onların fiyatı iki yüz elli T L. Kadifeden yaparsak masa örtülerini onlar yüz elli T L'den veriyoruz. bir seksenlik masaya göre. O da değişir. Yine kır mekanına uygun masa objeleri, hasır suplama, supla. Şöyle arka bağlamalarımız detaylı düşünürseniz farklı modeller, kendi tasarımımız. Ondan da yirmi T, şey on beş T L'ye verebiliyoruz. Şöyle yine bu şekilde güllü çiçekli bağlamalarımız var. Onlar da değişiyor. O da on beş T L'den veriyoruz. Yani fuara özel daha uygun tuttuk fiyatlarımızı.
Fiyatlar tabii ki yeni sezonda biraz farklılaştı. Gelinler biraz bu rakamlara zor alışacaklar. altı yedi bin lira gibi bir rakamdan başlıyor rakamlar. yirmi beş otuz bin liraya kadar çıkıyor. Bu gelinliğimizde özellikle kızlarımızın bu sene trend olan bu kabarık modelleri tercihlerinden bir tanesi. Şık tasarımları, gösterişli gelinlikleri seviyor gelinlerimiz. Bunun yaklaşık on iki bin on üç bin civarında olması gerekir.
Düğünlerin diğer vazgeçilmezlerinden bir tanesi de biliyoruz ki gelin çiçeği, taçlar, saç ve makyaj. Bu konuda fiyatlar üzerinden bize bilgilendirme yapabilir misiniz?
E, Fiyat aralığımız tabii kullandığımız malzemeye göre değişiyor. Nasıl söyleyeyim? üç yüz liradan başlıyor, iki bin, iki bin beş yüze kadar gidiyor. Bunlar daha hani uzun ömürlü oluyor. Evlerinde saklamak isterlerse tabii ki de biz bunu öneriyoruz. Ama yok hayır ya gerek yok, evde zaten bir sürü malzeme var derlerse de canlı çiçeği kullanmalarını tercih ediyoruz.
Saç ve makyaj konusunda da e, şu an iki senedir gelinlerimiz çok duru, çok soft makyajlar tercih ediyorlar. Biz de o şekilde çalışmaya e, özen gösteriyoruz. Fiyat aralığı e, hafta içi hafta sonu fiyatlarımız değişiyor. E, hafta içi şu anda hafta sonu da dahil olmak üzere bir kampanyamız var. bin iki yüz elli lira akademiye ekibi olarak e, bu şekilde düşündük. yüz bir gelinimiz için böyle bir kampanya yaptık.
Onun dışında fiyatlar değişkenlik gösteriyor cumaya, cumartesiye göre.
Aslında fotoğraf fiyatları e, çok değişken. E, maliyete ve işçiliğe göre değişiyor. Personel sayısına göre değişiyor. Ama şöyle söyleyeyim, bin bin beş yüz civarından başlıyor. on bin, on iki bine kadar çıkıyor. Daha pahalı mutlaka vardır. E, şehirlere göre değişir, yerlerine göre değişir, çiftlere göre değişir. Birçok e, değişken var. İç mekan, dış mekan aslında fark etmiyor. Şöyle, e, iç mekan dediğimiz hani stüdyo çekimleri artık ben yapmıyorum mesela. Hani yapılırsa da e, aslında emek burada ön planda olduğu için aynı emeği veriyorum. üç saat uğraşıyorsam yine üç saat uğraşıyorum. E, daha çok fotoğraf çekmeye çalıştığım için dışarıya da çekiyorum. Hani e, stüdyoda çekiyorsam mutlaka dışarıda da çekmeye çalışıyorum.
Koltuklar hemen hemen yirmi beş bin civarına çıkıyor. E, mobilya aksamı da kırk kırk beş civarına çıkıyor. Eğer toplu paket tercih ederlerse en uygun takımımız paket gibi düşünürsek altmış bin civarından başlıyor. E, yüz elli bine kadar çıkıyor. Mobilya inanılmaz derecede, gerçi her şey fiyatlandı da mobilya da inanılmaz derecede fiyatlandı. Ceviz takımlarımız en çok giden takımlar. Daha rahat oldukları için spor oturum, yani rahatlığı istiyor gençler.
Buradan üç milimden on milime kadar alyanslarımız vardır. Bunlar yaklaşık bin dokuz yüz iki bin civarı. Tabii bu e, bayanın, bayın e, parmak ölçüsüne, içi dolu olup boş olmasına göre değişir. Ortalama bir fiyat. E, bunlar özel üretim el örgüsüdür. Bunların da yaklaşık dört gramdır ortalaması. Bunlar da iki bin beş yüz civarıdır. E, bu alyanslarımız da yine aynı şekilde taşlı dört buçuk beş gram arası değişir. Bunlar da üç bin, üç buçuk civarı değişir.
Peki çiftlerin en çok tercih ettiği düz klasikler mi oluyor yoksa özel yapımlar mı oluyor?
Şimdi hiçbir zaman modası geçmeyenler tabii ki de düz klasikler. Son dönemde de çok revaçta.
Davetiyelerin fiyatları hakkında bize bilgi verir misiniz?
Şu an sezonda en çok tercih edilen iki adet kalıbımız mevcut. Bu modellerimizde şu an fuara özel yüzde yirmi indirimimiz var. bin adet bin üç yüz T L'ye düşüyor. Diğer en çok tercih edilen modelimizde ise bin adet sekiz yüz T L'ye kadar düşüyor. Fuarımıza özel indirimlerimiz fuar boyunca devam edecek ve fuara özel bir de, e, çekilişimiz mevcut. Kazanan üç tane müşterimize dört yüz adet davetiye hediyemiz.
Damatlık fiyatları şöyle söyleyeyim, komple bir set olaraktan iki bin beş yüzden başlıyor, dört bin civarına kadar rakamlarımız mevcut. Yani o bantta ilerliyor. İçerisinde gömleğimiz, papyon kuşak seti, ayakkabısı vesaire, kol düğmesi, bütün hepsi içerisinde. Model model yelekli takımlarımız olsun. Onlar da örnek veriyorum, yelekli takımlarımız da dört bin civarında ama yeleksiz veya düz konseptte bir takım isterlerse de iki bin beş yüz ve üç bin aralığında.
Peki damatlar tarafından en çok tercih edilen model hangisi oluyor?
Mesela örneğin bir kır düğünü ise genelde ağırlıklı beyaz tercih ediliyor. Yani kır düğünü olduğu için.
Ama hani genelde böyle kapalı salon vesaire durumlarında da siyah olarak tercihlerini kılıyorlar çiftlerimiz.
Dans derslerimiz iki bin T L'den başlayıp daha yüksek rakamlara da çıkabiliyor. bin T L'den başlayıp üç bine kadar da erişebiliyor. Bu saat olarak, içerik olarak değişiyor. Sadece vals dersi isteyip ekiple beraber bir şov istediğinde tabii ki minimalize olarak beş bin altı bini bulan, e, paketlerimiz mevcut oluyor. Ama işte atıyorum Zeybek, halk oyunları ekipleri, daha böyle yöresel, işte Trabzon olsun, Kafkas olsun, Seymen ekipleri gibi, e, daha kapasitesi yüksek dansçı performansları istendiğinde yine minimalize altı bin T L'den başlayıp yüksek rakamlara kadar çıkış gösteriyor.
Kınalığımızın fiyatını öğrenelim mi sizden?
bin liradan başlıyor, iki bin beş yüz liraya kadar kiralama ücretleri mevcut. Gelin hanımlar geliyor showroom'umuza, seçiyorlar istediklerini, ona göre de fiyat çalışması yapıyoruz. Onun haricinde zaten biz kına organizasyon firması olduğumuz için paket dahili çalışıyoruz biz bunları. E, paketlerimiz de mevcut olduğu için çok ekstra kiralama olmuyor zaten. Gelin hanım geliyor, ister standart ister V I P paketlerimiz var. Hangisini isterse seçiyor, ona göre de yardımcı oluyoruz.
Peki en çok tercih edilen model ve renk hangisi oluyor?
Tabii ki kırmızı. Bu karşılama konseptimiz. Sevgili kızlarımız bunlarla misafir karşılama yapıyorlar. Misafir karşılamaların birçok çeşidi var. Keman karşılama, yan flütle karşılama, trio ile karşılama. Onun da yanında kızlar dans ediyorlar. Bu peri konseptimiz. Peri konseptimiz bizim ilk dans, e, esnasında gelin damatla birlikte yaptığımız bir şov gösterisi. E, gelin damat girişinden hemen önce balerinler ve peri arkadaşımız dans gösterilerini yapıyorlar. Kapılar açılıyor ve gelin damat içeri giriyor.
Düğün araba fiyatlarını sizden öğrenebilir miyim?
Tabii ki şu şekilde dokuz on bir saatlik e, kiralama saatlerimiz e, iki bin beş yüz ve üç bin beş yüz arası değişiyor. En çok tercih edilen klasik modelimiz Volvo beş yüz on iki model.